Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Primadon keseceğiz. Geçen videolarda Duke ve Maestro kesmiştik. Bu videoda çok fazla bir şey kalmadığı için Primadon keseceğim. Hani Primadon belki son olabilir artık. Hatırlamıyorum ama. Ee, her neyse ilk önce bir Primadon'a nasıl gideceğinizi anlatayım. İkinci dünyaya geleceksiniz. Gördüğünüz üzere şu an ikinci dünyanın kapısındayım. Bu kapıdan geçince adını onun sağ tarafı zaten Songseeker. Ee, Songseeker'dan hızlı bir geçiş yolu var. Oradan geçeceğiz. Songseeker'dan geçmek istemezseniz de buradan böyle sağa gidebilirsiniz yani. Ama biz Songseeker'dan geçeceğiz. Çünkü neden olmasın. Artı hızlı. Ee, onun dışında Discord'a gelmeyi unutmayın. Açıklamaya koyarım zaten yine. Discord sunucumuz açılmıştı zaten. Bir önceki videolarda da bahsetmiştim. Buradan Songseeker'da gelin. Buradan Thrasher'ların oradan geçeceğiz. Takip edin. Ee, bir önceki videolarda da söylemiştim. Discord sunucumuzda birazcık daha fazla kişi gelirse Kai's Winter çekilişi falan yapalım büyük ihtimalle. Hani Kai's Winter, e, ondan sonra işte kit çekilişleri veya güzel kadrolu itemler falan çekilişleri olur yani, bilmiyorum. Şu an o kadar fazla kişi yok. Ondan dolayı büyük ihtimal şu an çekilişi yapmam ama genellikle efsanevi silahlar falan veririm. Um, bir de şeyden bahsedeceğim. Şu anda normal e, Deepwoken'da Türk guildleri o kadar fazla değil. E, önceden vardı bayağı. Şu an hiç yok. Yani denecek kadar az. Hatta bir iki tane var belki. E, şu aralar şeyi görüyorum. Ajin diye bir tane guild var galiba. Onlar da Türk ama bayağıdır karşılaşıyorum ama şey fırsatım olmadı. Yani şey olarak görme fırsatım olmadı, sadece tabda gördüm. Ee, onlar da belki yani iletişim kurarım bilmiyorum ama. Gerçi ne alaka, hani sadece gördüm yani, iletişim kurmak ne alaka bilmiyorum. Her neyse şu anda Fraud'dayım. Ne oluyor lan, gemiden düşüyorum. Oğlum gemiye ne oldu? Öyle gidebilir miyim bakayım? <laughs> Ananı avradını. Heh, tamam. Şu anda Fraud'dayım gördüğünüz gibi. Bu Fraud e, benim eski guild'im. Ben kurmuştum bu guild'i. Ono'da antik Yunan'ı falan var. Ee, onun dışında böyle banka falan her şey var. Bir tek arena yok. O da arenada böyle birazcık daha fazla kişi olursak, ihtiyacımız olursa arenayı da açarız büyük ihtimal. Hani Fraud'a gelmek isteyen olursa da gelebilir yani. Ee, şu anda dediğim gibi çok fazla Türk guild yok. Ondan dolayı biz neden olmayalım? Hani zaten e, Deepwoken Türkçenin amacı Türklere hitap etmesi yani. Yani bu kanal, bu kanalın amacı. Artık yeni başlayanlar olsun, yeni başlayanlar olmasın.
Ee, her şeye hitap edecek yani bu kanal. Birazcık da e, şey yap yapmayabilirsem edit falan yapmayı, iki tane sahneyi birbirine birleştirmeyi öğrendiğim gün işte o gün Deepwoken Türkçenin geliştiği gündür. Çünkü Chime videoları ve gank videoları da gelecek. Şu anda Primadon'a geldik bu arada. Yani Primadon sadece bu videoyu, daha doğrusu Primadon kesmek için açtım. Hani bilmeyenler için de nasıl kesileceğini falan göstermek için açtım. Sonra dediğim gibi işte Fraud'dayız. Eğer bu kanaldan geldiğinizi belirtirseniz ve Fraud'a girmek isterseniz direktmen hiçbir şeyi karşılamadan girebilirsiniz. Adını onun. Gereksinimi karşılamadan girebilirsiniz. Yabancılar için de büyük ihtimal ilk başta dokuz yüz elo P V P için, V yirmi beşte P V E için olur. Hani o kadar büyük bir şeye gerek yok. Zaten guild'de on kişi var, iki kişi falan, üç, üç kişi oynuyor şu anlık benle birlikte. Ondan dolayı sekiz yüz elli dokuz yüz olur P V P için. İleride bin yüz P V P, Wave elli solo'da P V E için giriş olur. Abi abartıyorum bir tık ama yani. Büyük hayaller kurmak her zaman e, artı diyelim. Ne diyeyim. Şimdi Primadon'u açmak için ilk önce bu Campfire'a geliyorsunuz. Burada Make Offer to the Flame var. Burada genellikle Umbral Obsidian veriyorum ben. üç tane bir şey vermeniz lazım buna. İtemden iteme değişiyor galiba. Thresher Spine falan da verebiliyorsunuz diye biliyorum. Fall damage'ini de getleyemedik. Neyse. Alın onun. Primadon zaten geliyor maymun. Maymun keseceğiz yani. O anda birazcık sesleri açayım. Benim pingim kaç? yetmiş ping hayret. Hissedilen iki yüz. Her neyse. Şimdi Primadon'u çok bir yasak. Uzaktan top sallıyor. Gördüğünüz üzere. Onun dışında ee, elleriyle vuruyor yani, daha ne diyeyim. Yani diyebileceğim çok bir şey yok. Şurada bir şey atıyorsunuz. Sonra böyle vurma skill'i var. Buna Q veya blok atabiliyorsunuz. Öyle vuruyor. Bunda tam ses gittiğinde dodge'luyorsunuz. Bunda parry atıyorsunuz. Adam mı var bana? Aynen öyle geldi. Öyle yiyince de bir tık uzağa kaçıyorsunuz. Gidiyorsunuz yani. Adam olsun olmasın umurumda değil. Ben sadece Primadon'u kesmek için geldim buraya. Ee, ondan dolayı adam beni çok fazla ilgilendirmiyor. Primadon şey sallayacak. Parry atmamız lazım. Okey.
Onun dışında bunu dodge'luyorsunuz. <coughs> Bir de üç kere vurması var. Buna da öyle dodge'luyorsunuz işte. Onun dışında böyle block break yedi. Bu da ikinci phase'i. Bunda skill'leri birazcık daha hızlandı. Onu yemeseydik iyiydi. Onun dışında dediğim gibi skill'leri hızlandı. Birazcık daha dikkat etmemiz lazım olacak. Mesela şu skill'ini çok fazla yememeye çalışın. Şu an bir adamla düzgün şeye girsem ha. Tamam. Skill'lerine dikkat edin. Onun dışında başka bir şey yok. Tık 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 yani öyle dodge'luyorum. Bunu da dodge'ladık. Şu ping girmese güzel olacak. Kestik. Burada da loot'u var. Ee, loot'tan da artık ne çıkarsa. Genellikle Primadon şey için farmlayın. Ee, item için farmlayın. Güzel itemler veriyor çünkü. Ee, bakalım güzel itemden kastım var mı burada? Mesela Kan Helmet P V P için en iyilerinden. Onun dışında ee, Confess Charm mesela şu an God Roll çıktı bana. on üç H P on eserlik Confess Charm. Bu güzel. iki star olmasına dikkat edin. Ee, burada güzel bir şey var mı? Buradan Charge Ring de çıkabiliyor bu arada. Charge Ring oyundaki en değerli ringlerden ilki galiba. En değerli ring de diyebilirim. Burada Vigilut mesela. on Elemental Armor artı on iki H P bayağı iyi bu arada. Hani Vigilut P V E için en iyi kask. P V P için de fena değil. Burada yine Kan Helmet yirmi iki H P artı iki postür. Bu da güzel bayağı. Onun dışında Starboots yirmi dokuz H P veriyor God Roll'u. Artı bir de D V M veriyordu galiba. Ya o D V M'den başka bir şey veriyor mu bilmiyorum ama Starboots mesela. Ether veriyordu büyük ihtimal. Onun dışında bir de, e, başka ne var diyelim. Buradan bu arada chest kestikten sonra şey yapabilirsiniz. Umbral Obsidian alıp bu chestlerden bir daha Primadon'a başlatabilirsiniz yani.
Star Boost'ları falan almanızı, ay Stardust'ları almanızı tercih etmiyorum, tercih etmem. Bunlar iyi değil çünkü. Dediğim gibi iki şey e, torso ekipmanı için, bu ekipman için pendant alabilirsiniz yani buradan. on üç H P max. E, Star Boost alabilirsiniz. Şu an bendeki statlar P V için en iyisi. P V P için de yirmi dokuz H P artı bir D V M oluyor. E, pe-, şey için, e, handler için yani ne diyeyim, e, üst için Ignition Deep, ay Ignition Deep Diver diyorum. Neydi o şeyin ismi ya? Ee, ya Diver's Light Plates ya da e, bir tane büyük zırh vardı, adını unuttum şu an, kırmızı böyle büyük. O şeydi. İyiydi. Onun dışında kafalık için Kan Helmet veya Knight Helmet da olabilir. Ee, pendantlar için de Moonlit Earrings. Ay pendant diyorum. Earringsler için Moonlit Earrings. Ee, yüz için e, yeni gelen bir tane şey vardı. Gözlük vardı. O buradan çıkıyor mu bilmiyorum. Çıkmıyor galiba. Da büyük ihtimal çıkıyordur ya. Bilmiyorum artık. Dediğim gibi işte artık item farmlayabilirsiniz buradan. Habire kese kese. Güzel kitim olsun diyorsanız. Onun dışında Primadon'u şöyle bakacak olursak bir tane sol sağ mı? Ha, bir tane sağ bacağıyla tek bir tane vuruşu var. Insta block breakliyor. Ee, postürünüz yüksek olması lazım block break yememeniz için. Sol bacağıyla üç kere vuruşu var. Tık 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 diye. İkinci face'inde tık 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 oluyor. Ritme göre parryleyebilirsiniz yani. Onun dışında bacağını geri alıp tekme atması var. O da bayağı bir uzağa götürüyor. Yedim zaten daha demin. Ee, uzaklaşınca top atıyor. Onun dışında başka ne yapıyor? Elle kapması var. Ee, yüksek bir yere çıktığınızda, buraya çıktığınızda falan eliyle vuruyor. Buraya sakın şey yapmayın. Onun dışında mesela e, birisi burada oyalarken veya şuraya geçip yukarı geçip oyalarken Primadon buradayken buradan botla da vurabilirsiniz. Cheese metodu. Ama sollamanız tabii her türlü daha iyi. Niye çiziyorsunuz boss zaten? Adamlar orayı çizelim diye yapmamış sonuçta. Hani ilk başta kasmak isterseniz tabii ama e, Primadon çok fazla Bell X P'si vermiyor. Bell için farmlamanızı tavsiye etmem. Bell için en iyisi e, sekiz dokuz tane Ferryman ya da beş altı tane Duke. Ben Ferryman'i tercih ederim. Çünkü Duke'u görevini yapmayı falan üşeniyorum yani. Ondan dolayı hem Ferryman'de X P kasıyorum. on beş level'dan sonra veya on iki level'dan sonra hem de Bell X P'si kasıyorum. Bu böylece Etron'a gitme şeyim kalmıyor, ihtiyacım kalmıyor. Zaten Moonsight on basıyorum. Onun dışında diyeceğim şey, e, Primadon'dan Pyrekeeper falan Legendary şey Weapon'da farmlarsınız. Bell'de farmlar şey Bell'de yani az bu gelir.
Ee, item zaten en iyi farmlardan biri Primadon. Çünkü bir, iki, üç, yani üç tane iteminizi veriyor zaten core itemlerden. Ringleri zaten Ferryman'dan farmlayacaksınız. Şu üstleri de şeyden farmlayın. Ee, Etron'dan veya Layer iki'dan farmlayacaksınız yani. Onun dışında oradan buradan çıkan bir yer var mı? O üstten yok galiba. Ama adı neydi üstünü hatırlamadım ha şu an. Allah Allah. <laughs> Niye hatırlamadım acaba? Neyse. Onun dışında bu kadar yani, bu videodan çok fazla bir şey yok. Uzatmaya çalışıyorum biraz boş yaparak ama uzamıyor yani. Primadon kestik gördüğünüz gibi. Hani eğer bir tane daha şu an şey geldiyse, bir tık boş yaptığım için hak geldiyse bir de o hakla birlikte bir daha keselim. Bir daha göstermek için. O da gelmiş zaten. Hadi bir daha keselim. Göstermek için. Burada gidiyorum. Gördüğünüz gibi. Maymunun teki yani. Fukara. Bir tık. Ucundan fukara herif. Buradan şey atmasın diye şöyle geçiyorum. Eliyle vurursa direktmen geriye çıkıyorsunuz. Buna peri atıyorsun zaten. Buna blok blok veya şey oluyor. Birazcık şöyle gel koçum benim. Tamam. Tık tık tık. Yani dediğim gibi ritimle birlikte perilemenizi tavsiye ederim. Kolay oluyor çünkü. Burada da blok break yedi. Zaten ikinci şeye geçecek. İkinci şeyde de birazcık daha dikkatli olun. Lan tam no hit yapıyorduk ha. Her neyse. Burada da çok fazla skin yemeyin yani. İkinci phase'de sadece hızlanıyor. Onun dışında bu da bitti. Ee, Primadon'da dediğim gibi başka da bir şey yok. Tiran Pendant verdi. Bu da güzel bir şey. Ee, fall damage azaltıyor. Onun dışında Authority Helmet bu arada. Medium Weapon oynuyorsanız çok güzel talent veriyor. Direkt Stronghold veriyor. Bu da güzel P V P için. Ee, başka Ee, güzel bir şeyler bulursak söyleyeceğim. Ha, iki tane relik vermiş mesela. Relikler de güzel. Ee, Kan Helmet dediğim gibi bu da üç starlarına bakın bu arada. üç star dışı çöp oluyor genellikle. Yani üç star almaya çalışın. Ee, buradan da gözümde sadece ucundan baktığım üzere yok. Ha, şu face için de şu Azur, um, Azur Ron Kiatel Frames bu yeni geldi. Artı beş H P eksi bir postür veriyor. Eksi bir postür çok fazla bir şey değil. Artı beş H P'ye eksi bir postürü tercih ederim ben şahsen. Ondan onu da alabilirsiniz. Onun dışında mesela bakın güzel bir tane kan helmet. Mercenary Boots da alabilirsin bu arada. Shine build değilseniz, Endurance'larınız yoksa gidip Mercenary Boots alırsınız. Endurance'larınız bedava olur. Ee, onun dışında da başka güzel bir şey yok zaten. Yapacak bir şey yok. Yani Primadon'da bu kadar da diyelim. Ee, son olarak Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Dediğim gibi e, çekiliş falan yaparım ya da sohbet ederiz yani, en kötü ne bileyim V S falan atarız. Guild'e gelecekler de bana D M'den yazsın. Ee, bu şeyden geldim. Deepwoken Türkçe'den geldim. Ee, bayağı bir top elli alıyormuşsunuz guild'inize. Ben de girmek isterim derseniz yani büyük ihtimal giremezsiniz. Şaka, girersiniz büyük ihtimal. <laughs> O kadar. Herkese görüşürüz. İyi akşamlar diyeyim. Ben kaçayım.